Evet arkadaşlar, Isa Kavruk'la Türkiye'min Taşı Toprağı kanalına hoş geldiniz. Bugün yine taş aramaya geldik. Gördüğünüz gibi her taraf taş. E, küçükler düşürmeyelim lütfen Nazan Hanım. E, gördüğünüz gibi taşlar. Şimdi bunları yavaş yavaş çıkaracağız. Evet. Evet. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel taşlar. Şu bıçakla etrafını aç. Üst tarafını aç. Küçükleri at. Koyalım, kayıp düşürmeyelim. Ver küçükleri. İçerisinde çok küçük minnacık uçlar da çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika kristaller. Şimdi buradan bunların büyüklerini almaya çalışıyoruz. Ver onu da ver. Kırmayalım. Kırmayalım. O onlar herhalde grup halinde. Onu grup haline ver bana. Şu ucu da al. Neyse, bırakalım.
Kapat şunu. Şunu. Sen çıkar.
Şunu bir tık altta kaldı. Kılıf. Sok bıçağı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar her taraf uç. Ee, kusura bakmayın. Bunların hepsini çıkarmak zorundayız. Akşam da olmak üzere. Videomuza burada ara verip çıkardıktan sonra tekrar sizlere temizleyip görsel olarak sunacağız. Şimdilik hoşça kalın.